Herkese merhabalar. Üniversite tercih sonuçları açıklandı ve zaten bana bundan önceki haftalarda da yoğun bir şekilde tercih döneminde, tercih döneminden sonra sonuç beklediğiniz dönemde zaten oldukça fazla mail geliyordu. Fakat bugün itibariyle bir yoğunluğu arttı. Bununla ilgili de hızlı bir video çekip kanala atmak istedim. Aslında şu anda da aklıma geldi ki direkt YouTube Shorts'ta çekebilirmişim. Neyse, videoyu uzun tutmayayım, hızlıca konuya gireyim. Bu videoda iki konuyu esas alacağım. Birincisi özellikle mühendis laptoplarıyla alakalı gelen mailler. İkincisi ise bilgisayar mühendisliği kazananlar. Hemen şu anda sağ üstteki kartlara koyduğum bilgisayar mühendisliği oynatma listesine direkt tıklayıp bana mailde attığınız bütün soruların cevaplarını bulabilirsiniz. İngilizce hazırlıktan tutun da kendinizi geliştirmek, mezun olduktan sonraki süreç, stajlar, İstanbul Üniversitesi ile alakalı bilgiler vesaire. Direkt Mühendislik Fakültesi Dekan Yardımcısı Bilgisayar Mühendisliğinden hocamızla yaptığım iki videoluk soru cevap videosu, hepsinin hangi soruların cevabı olduğu açıklama kısmında dakika olarak da yazılı. Rica ediyorum bana dönüp dolaşıp aynı soruları sormayın. Farklı bir tane soru bulsam emin olun bunun gidip videosunu çekeceğim. Ama hep aynı sorular, hep aynı sorular. Sadece bir tane video izleniyor ve geriye kalan bütün sorular mail atılıyor. Ama zaten onlara bir emek verilmiş. Yetmemiş, dekan yardımcısıyla bir video çekilmiş. Hatta iki video çekilmiş. Sorular yanıtlanmış. Rica ediyorum önce o oynatma serisini izleyin. Aklınızda farklı bir soru kaldıysa onu bana mail olarak iletin. Ben de çok memnun olurum. Farklı bir soru gelir. Bunun da cevabını çekerim, bir video olarak paylaşırım. İkinci husus mühendislik laptopları. Evet, yenilerini çekeceğim. Hatta bugün vakit kalırsa bugün çekeceğim. Bu demektir ki de yarın öbür günde yayınlanır. Yoksa haftaya kalacak. Ama bundan daha fazla gelen bir soru. MateBook alayım mı? Bilgisayar mühendisi için gereken özellikler. Şu kadar param var, ne önerirsin? Ve belki de kanalda en fazla tekrar videosu çekilmiş olan konu mühendislikteki ekran kartının önemi. Arkadaşlar, Burak Zeytinci ekran kartı yazın. Mühendislik bile yazmayın. 40 tane video çıkacak. Herhangi bir tanesini izleyin. Mühendislik laptopundaki ekran kartının rolüyle alakalı, bütçenizi ayırmanız gerektiği durumla alakalı. Burak Zeytinci mühendislik laptop yazın. Bir mühendis laptopu nasıl olmalı? Onunla alakalı ayrı bir videom var. İstediğiniz herhangi bir yılda izleyin. Sonrasında da gününüzün şartlarına göre bir laptopu kendiniz seçebilirsiniz. Şu kadar param var, ne alayım, bana link at durumu ise öyle bir şey yok. Ben videoları sadece çektiğim günlerde piyasayı takip ediyorum. Zaten şu anda ben bu videoyu çekiyorum. Paylaşana kadar fiyatlar değişiyor, dolar değişiyor, stoklar değişiyor. Bir pandemi patlıyor, kara borsa oluyor. O yüzden ben videolar dışında kesinlikle böyle laptop piyasasıyla içli dışlı olan birisi değilim. Eskiden de üniversite zamanıydı, al sat yapıyordum. Veya tanıdık laptopçulardan yeni cihaz geldi mi, bu güzelmiş, bir hafta takılayım modu oluyordu. Pandemiden sonra o hikaye de bitti. Çünkü gitmiyorum. İşim de bu değil. O yüzden video varsa en güncel tavsiyeler oradadır. Video yoksa boşuna bana bütçenizi söylemeyin. Öyle bir takipte değilim. Ki zaten o videoyu çekme sebebim o videoyu çektiğim gün herkes laptop alsın değil. O videoyu bir sene sonra izleyen de o videodan bir şeyler kapsın ve kendi Laptopunu kendi seçebilecek düzeye gelsin. Son olarak da MateBook'la ilgili de revaçta olan bir laptop. MateBook'la ilgili kanalda 3-4 video var. Onları da izleyebilirsiniz. Direkt zaten ben de kullanıyorum. Hatta yanımda. Ama tam da buradaymış, şarjdaymış şu anda. Gözüme çarpmasaydım iyiydi laptopu. Böyle hızlı bir video olsun dedim. Dediğim gibi lütfen önce videoları izleyin, ondan sonra mail atın. Boşu boşuna vaktimiz gidiyor. Hayır yani ben bunu kendime görev edinsem, herkese uzun uzun cevabını yazsam, buna saatler harcansa ki imkansız. Çünkü bazen birisi bir mail atıyor, 7 soru, 7 paragraf. Buna cevap yazmanız bazen 15 dakikanızı alıyor. Sadece bir kişiye cevap yazmak. Yani o zaten imkansız ama bunu imkanlı hale getirdik. Bunu iş edindik. Herkese aynı detayda cevap yazamayacağım çok net. Ama videoyu bir defa çekiyorum ve o bir defa çekmeden önce başlıklar alıp hiçbir şey unutmamaya çalışıyorum. Velev ki unuttum. Yorumlar kısmında başa tutturduğum bir açıklama oluyor ki bugüne kadar 500'den fazla video çektim. Böyle bir şeyler unutup üzerine eklediğim video da çok fazla yoktur. Çünkü videonun öncesinde dediğim gibi bir hazırlık yaparım. Neler anlatılması gerektiğinin başlıklarını yazarım. Böyle umarım işinize yaramıştır. Umarım aktarmam gerekenleri aktarabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.